Ee, evet, burada ikinci sırada kişi, bunu da tanıyorum. Tanıyorum bunu da, bunu yapacağım. Evet, hadi yapalım. Yapalım. Şimdi buradan çıkıyoruz. Çıktık ve buraya gidiyoruz. Açılmasını bekleyelim. Evet, şimdi yapacağım görüntümü de açayım. Açıyorum. Açıyorum. Neyse ya da açmıyorum. Yapıyorum, geliyorum. Yaptım. Böyle çünkü e, o benim küçüklük, yani küçüklük dediğim bebeklik arkadaşım. Evet, böyle. Diğer videolarda da yapacağım. Bye bye.